Nefes almakta güçlük çekiyor, burnunuzun şeklini beğenmiyor musunuz? Peki ne yapacaksınız? Estetik burun ameliyatında yaş sınırı nedir? Burun ameliyatlarında açık ve kapalı teknik nasıl uygulanır? Burun estetiği sonrasında nelere dikkat edilmeli? Kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Hakan Erdibil anlatıyor. Az sonra Sağlıkla Gülümse'de.
Evet, şimdi konuğum stüdyoda. Efendim hoş geldiniz. Operatör Doktor Hakan Erdibil. Doğru söyledim mi?
Merhabalar, doğru söylediniz.
Aa, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sizinle olmak çok güzel.
Ee, evet, çok teşekkür ederim hocam. Ee, hocam e, kulak burun boğaz e, uzmanı. Burun estetiği ameliyatlarında merak edilenleri e, anlatacak. E, Yayın öncesi ben de kendisine bir şey sordum. Dedim ki deniz suyu aldım. Ondan böyle burnumdan e, deniz suyuyla temizlik yapıyorum. Ama hemen <laughs> dedi ki sakın yetmiş iki saatten fazla kullanmayın. İçinde bir şeyler ürer dedi. Ne kadar doğrusunuz hocam. Her zaman ne demişler? Bir bilene, işin uzmanına bir danışmak, sormak lazım. Teşekkür ederim bana da destek verdiğiniz için.
Rica ederim.
Şimdi burun estetiği e, ameliyatına en uygun adaylar kimlerdir hocam?
Şimdi bu ameliyatın e, bir e, psikolojik olarak kişinin e, hazır olduğunu olmadığını e, tespit etmek için biz e, hastanın daha ilk kapıdan girişinden itibaren her türlü davranışlarında, konuşmalarında ve bazı olasılıkları saydık, saydığımızda ona olan tepkilerini ölçeriz.
Hı hı.
Kişinin bu ameliyata psikolojik olarak hazır olması ve iyi bir aday olması için ameliyat sonrası süreci hem detaylı bir şekilde anlatırız. Fakat burada yaşanabilecek küçük de olsa bazı zorluklara e, göğüs germesi, e, bunları kabullenebilmesi ve tedaviye hekimle birlikte e, yardımcı olması, o yolda birlikte yürümesi önemlidir. E, hekime karşı değil, tam tersi hekime yardımcı olacak şekilde. İşte o zaman kendisi de bundan fayda görüyor ve daha e, güzel bir süreç geçiyor.
Evet, o inanmak, karşımızdaki hekimimize inanmak, birlikte hareket etmek, e, o süreçte çok bize yararlı oluyor galiba ameliyat süreci, iyileşme sürecinde.
İşte
Birlikte el ele gitmek yani diyeyim.
aynen öyle. Yani hekimle hastanın e, bir tercihtir. Hasta da hekimini, işte evet benim aradığım doktor bu. Benim e, derdimi her zaman her saat anlatabildiğim, bütün sorularıma cevap verebilecek ve Bana bütün her şeyi detaylı olarak uzun zaman ayırarak, yani bana zaman ayırdı diyebilmesi, e, o güveni kazanmak lazım.
Evet. Çok önemli. Evet, hasta doktor ilişkisinde benim en önem verdiğim şey budur. Yani soruma cevap alabilecek miyim? Sonrasında o doktora ulaşabilecek miyim? Eh, bu çok önemli.
İşte evet. Yani, yani bunu devamlı kılabilmek lazım.
Evet, peki e, nelere hazırlıklı olmalı? Hasta geldi, ameliyat olmaya karar verdi. Birlikte e, düşündünüz, konuştunuz da neler anlatırsınız mesela o aşamada? Nelere hazırlıklı olunmalı?
Şimdi hastalar bir beklentiyle geliyor.
Tabii ki.
E, burun ameliyatı olmak isteyen kimsenin söylediği şudur. Burnumda bir bozukluk var. Sağlık amacıyla da belki biraz problemler var. Yapmışken ikisini beraber düzeltelim. Ee, özellikle e, gençler e, bu zamanımızda çok fazla fotoğraf paylaşıyorlar. Özellikle e, bu fotoğraflarda kendilerini tekrar tekrar inceliyorlar ve e, buradan e, yola çıkarak da beğenmedikleri, kendilerinde e, bir nevi kusur diyebileceğimiz ya da böyle olsa daha güzel olur diye, kelimelerin gücünü biz de kullanalım, böyle olsa daha güzel olur diyeceğimiz e, şekilde bazı taleplerde bulunuyorlar.
Evet. <laughs>
Şimdi e, burada e, kişiye, gençlere, e, daha çok genç adaylar bunu çünkü tercih ediyor. E, hayatlarına biz dokunuyoruz. Çünkü yapılan birçok araştırma göstermiş ki bir insana baktığınızda e, bilinçaltımızdan göz ilk önce onun burun ve sonra sırasıyla burnun yanından çıkan iki çizgi kaşlara gidiyor. Tipostetik lines diyoruz onlara. Oradan da işte yüzün diğer hatları ve sonra da tabii ki mimikler, gülümseme, gözün e, yanlarındaki ifade e, ortaya çıkıyor. E, burundaki problemi düzelttiğimizde bu kişinin e, karşıdaki diğer insanlar bu kişiye baktığında e, onların algısı da çok değişiyor. E, mesela bazı e, en klasik filmlere dönelim. E, böyle kötü karakterleri, kötü insan, kötü kalpli insanı canlandıran e, karakter de burnu böyle biraz daha kaba, biraz daha tabii ki biraz daha ve prensesi ve diyelim ki çok iyi kalpli olan e, kahramanımızı canlandıran da çok daha böyle e, bebek yüzlü bir burun diyebiliriz.
Evet. Masallarda falan. Evet.
Daha böyle e, bebek burnu kavisli. E, bu karşıdaki insanların bizim hakkındaki iz, ilk izlenimi. Ve bu ilk izlenimi e, olabildiğince daha güzel hale getirmek için işte biz insanların hayatlarına dokunuyoruz. Elimizden geldiğince yapabileceğimizin en güzelini her seferinde bir sanat gibi ortaya koyuyoruz.
Evet. Mutlaka. Yani kaç günde iyileşir falan biraz onları da sormak istemiştim. Yani kaç günde iyileşir, e, ne kadar hastanede kalınır, e, onu söyleyelim, ondan sonra biraz hızlanalım hocam.
Tabii ki. Tamam. Şimdi Yaklaşık bir hafta burnumuzun sırtında bir alçı oluyor. İlk iki üç gün kadar göz altında bir şişlik olabiliyor. Bu ağrısız bir şişliktir, alerji gibidir. Ee, üç gün sonra bu azalıyor. Bir hafta sonunda alçıyla beraber burnumuzun içindeki plastik bir şey daha var. Tampon değil onlar. Hava almayı sağlayan plastik borularımız diyelim. Onlar da gayet kolay, ağrısız bir şekilde çıkartıyoruz. İşte hasta istiyor ki hemen bir hafta sonra arzu ettiğim buruna kavuşayım. O o kadar kolay olmuyor. Yaklaşık bir ay kadar o burun etrafındaki, göz altındaki ödemlerin iyice kaybolup burnun gerçek şeklinin ortaya çıkması gerekiyor. Son şeklini ise bir yıl sonra alıyor. E, fakat her hastamız burnunu açar açmaz e, bu burun ne zaman şişliği geçecek, hemen mucize bekliyor.
Mucize bekliyorlar. Evet.
O süreç birazcık sabır gerektiriyor. Ama ilk başta birazcık böyle heyecanlanıp panik olsa da birkaç hafta içinde arzu ettiği güzel buruna kavuşunca e, o zaman her şey güzelleşiyor.
Evet, şimdi böyle bir şey gidelim. Ee, yaş sınırı.
Yaş sınırı on yedi on sekiz kişinin gelişimine ve burundaki probleme göre başlıyor. En üst sınır yok ama yani ben altmış yedi yaşlarına kadar bir hanımefendiye e, burun yapmıştım ve burun ameliyatı sonrası kişinin yaşı genellikle, her zaman için demiyorum ama genellikle şöyle beş altı yaş daha genç gösteriyor.
Hmm.
Tabii çok hoş bir görünüm oluyor.
Evet, e, estetik burun ameliyatı olacak kişi hekim seçiminde nelere dikkat etmeli? Ee, bir de ameliyattan önce böyle internetten bilgi toplamak doğru mu? İkisini birleştirerek sorayım hocam.
Çok güzel bir yere temas ettiniz.
Buyurun.
Hastalarımız maalesef bu yeni son zamanlarda diyelim internetten burun ameliyatı ile ilgili videolar izliyorlar. Ben burada özellikle vurgulamak istiyorum. İzleyeceklerse animasyon videolar var. Bunları izlemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü gerçek ameliyat videosu hekimler içindir.
Hı.
E, hastalarımız e, mümkünse animasyon video izlesin. Ve e, internet e, çok fazla aslında yani ya da diyelim gereğinden fazla yönlendirici olmamalı. E, hekimden, kendi bizzat hekiminden alacağı bilgiler e, çok daha ona doğru yolu gösterecektir. E, hasta çok yanlış bilgilenmiş ve e, birçok sorularla geliyor. İşte siz şu tekniği mi kullanıyorsunuz, bu tekniği mi kullanıyorsunuz? Buruna göre, yapılacak işleme göre ve biraz da kişiye göre bunu seçmek daha doğru. Kişi için en uygun teknik hangisiyle onu hekime bırakmak lazım. Yani bir lokantaya gittiniz, bunu nasıl kızartacaksın, bunu nasıl pişireceksin değil de bırakın onu aşçı yapsın.
Çok doğru.
Siz sadece tercihinizi söyleyin, tekniğine çok fazla girmesinler.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Peki gereğinden fazla değişiklik buruna zarar verir mi? Yani,
Tabii ki şimdi bazı hastalarımız ikinci, üçüncü, bazen dördüncü, beşinci ameliyatını olmak için bize müracaat ediyorlar. Burada e, biraz da hastanın e, diyelim başka bir yerde olmuş, bizden medet umuyor. E, Gerçekten e, burada kritik bir durum. E, faydalı olacaksak e, biz de bu işe evet diyebiliriz. Ama çok fazla ameliyatla illa istediğimi son mükemmel şekilde elde etmek istiyorum diye takıntı haline getirmemeleri lazım. İşte zaten sıkıntı burada. Burun ameliyatı olacak kişi baştan bu ameliyatın yüzde beş dünya genelindeki rakamdır. İkinci bir düzeltmeye ihtiyaç olacağını, olabileceğini baştan bilmeli, kabul etmeli ve yola çıkarken bu şekilde yola çıkmalıdır. Ee, ikinci bir ameliyatı kesinlikle göze alamayacak bir kişi hiç baştan bu işe girmemelidir.
Evet. Ee, hangi hazırlıklar yapılıyor ameliyat öncesi? Tıbbi yönden e, ve hastanın ev yaşamı açısından nelere dikkat ediliyor?
Ee, şimdi şöyle, hasta evde, yani hastaneden e, çıkar çıkmaz, sondan başladım ama eve gittiğinde kendine sırtı yüksek, konforlu bir e, uzanacak e, yer, yumuşak gıdalar ve e, eve gittikten sonra tekrar e, işte peçeteymiş, havluymuş, e, bardak, çanak bazı şeylerini hazırlamadan, evden çıkmadan bunları e, yatacağı köşeyi, küçük bir köşeyi hazırlamasında baştan fayda var.
Ediyor. Evet.
Bunun dışında hastanede e, ameliyat öncesi tahlillerimizi e, yaptırıyoruz, e, fotoğraflarımızı çekiyoruz ve hastanın gerçekten psikolojik olarak hazır olup olmadığını, anesteziye uygun olmadığını, sonuçta bu bir ameliyat. Adı estetik diye geçse de sonuçta bir ameliyat oluyoruz ve tıbbi bir işlem gerçekleşiyor. Bunun ciddiyetini e, hastaya izah ediyoruz e, ve e, el ele, el ele bu işe girip bu işten de el ele başarıyla çıkıp e, güzel günleri görmek istiyoruz.
Evet. Hocam açık teknik, kapalı teknik, biraz da onlardan bahsedelim. Ee, hangi tekniğin uygulanacağına nasıl karar veriliyor? Neye göre?
Şimdi, şimdi burundaki probleme göre hekim bu seçimi yapması ve hastayla tabii ki paylaşması. Çünkü bazı hastalarımız yine demin bahsettiğimiz gibi e, internetten e, şu daha iyi, bu daha kötü gibi e, yanlış bilgilenmeye maruz kalıyor. E, hastanın burnundaki soruna ve yapılacak işleme göre hekimin ona yol göstermesi gerekiyor. Sonuçta açık teknikte burnumuzun e, orta, iki deliğin ortasındaki kolumella dediğimiz bölümüne üç milim civarında bir ekstra kesi, bir insizyon. Orası cilt çizilerek yapılıyor. bir milim derinliğinde bir çizik aslında, tam bir kesi demiyoruz. Fakat oradan e, Buruna girişim sağlıyoruz. Kapalı teknikte ise burnumuzun deliklerinin tamamen içinde kalıyor bütün her şey. Dışarıdan hiçbir dikiş ya da hiçbir şey gözükmüyor. Eğer ki bir burun ameliyatını kapalı teknikle yapabilecek iseniz, bu buna müsaitse burnumuz, bunu kapalı tekniği, yani hiç iz kalmadan içeriden yapılan işlemi tercih etmek lazım. Bununla olmuyor, mecbur kalıyorsanız o zaman açık teknikle de ameliyat yapılabilir.
Ee, hasta burun ameliyatı sonrası nelerle karşılaşıyor? Biraz konuştuk aslında. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Biraz daha detaylandıralım.
Buyurun.
Ee, burun etrafında çok hafif tabii ki sızı ödem ve burun içindeki silikon stent dediğimiz e, plastik borularımız hava almayı sağlayacak. Fakat burada bolca o demin bahsettiğiniz okyanus suyu tarzı e, sıvılarla yıkamak ve bolca nemlendirici kremleri uygulamak ameliyat sonrası bir hafta sonra bu alçılar ve dikişler alınırken hastaya çok büyük kolaylık sağlayacak. Ve bu süreç içinde ameliyatlıyken bile hastanın rahat nefes almasını sağlayacak. Bu bakım e, ihmal edilmezse bütün süreç çok daha iyi gider.
Evet. Ee, ilk kez ameliyat olmakla ikinci kez ameliyat olmak arasında fark nedir?
Çok fark var. Çünkü bir ameliyat olduktan sonra burnumuzun derisi alttaki yeni, yeni yapılan kıkırdak e, yapıya yapışıyor. Bunu ikinci defa ayırırken hiçbir zaman ilk defa yapılan o orijinal halindeki gibi rahat ayrılmaz. Bu yapışıkları ayır, ayırmak saatler sürebilir. Ondan sonra ikinci girişimi yapmaya başlıyorsunuz. Ee, burada dokuların beslenmesi ya da daha e, besle, kelimelerin bu sefer ters gücünü kullanacağız ama bunu söylemek lazım. Beslenememesi, dokuların beslenememesi sonucu oluşabilecek ciltte morarmalar, koyu renkler, e, yapışıklıklar ve daha e, ömür boyu kalacak problemler olmaması için çok titiz bir çalışma gerekiyor.
Ee, peki e, diyelim ki estetik burun ameliyatı olan bir kişiye ileride ikinci bir düzeltme e, gerekebilir.
Bu gerekebilir. Dünyadaki, ben, ben dünyanın birçok yerlerinde, birçok kongrelere, toplantılara, eğitimlere gittim. Ee, genel ortalama yüzde beş civarında dünyanın her yerinde yüz hastanın beşinde ikinci bir e, düzeltici, çok küçük bir şey olabilir.
Evet. Revizyon ameliyatı.
Revizyon diyoruz.
E, yüzdesi nedir hocam bunun?
Yani oradan
Yüzdesi nedir?
yüzde beş civarı. Yani yüz hasta, yirmi hastadan biri ortalama.
Yüzde beş.
Bazen bu tabii ki biraz daha sıklaşıyor. Bu çok, yüzde beşlik revizyon burnun çok kötü ve düzeltilmesi için çok büyük işler yapılacağı anlamına gelmiyor. Minicik bir kıkırdak, bir milimlik bir çıkıntı bile orada hoş olmayan bir görüntü oluştu ve biz bunu düzeltmek isteyebiliriz.
Evet.
Biz bunu da revizyona katıyoruz.
Hocam mesela siz de gözlük kullanıyorsunuz veya güneş gözlüğü. Bu ameliyatlardan sonra e, normal yakın gözlüğü, uzak gözlüğü ya da güneş gözlüğü ne zaman kullanılabilir?
Hafif bir gözlük bir ay sonra kullanılabilir.
Hı, güzelmiş.
Çok ağır olmayacak.
Ee, Evet, süremiz doldu diyor arkadaşlar. Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler verdiniz. Ee, yaklaşımınız da çok e, güzel. Teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sizinle olmak çok güzeldi.
Sağ olun. Sağ olun.